Eğitim programları araştırmaya başladığınız zaman o kurumu, o kurumun mezunlarını, aynı zamanda o kurumda size o eğitimi verecek olan koçu araştırmakla başlayın. PCC veya MCC ünvanlı bir koç, tecrübesi, yapmış oldukları, başarıya ulaştırmış olduklarını sorgulayın. Unutmayın, ekol size eğitimi veren kişidir. Ekol birçok bilgi ve becerinin toplamıyla gerçekleşir. Ve yeni bir kuram çıkartan, yeni bir kuramı yaratmaya başlamış olanların yolundan ilerleyenlerin de yarattığı ekoller vardır. Başarılı olmak için çıktığınız bu yolda yaptığınız zaman yatırımını doğru şekilde değerlendirmelisiniz. Bunun için araştırmadan bu yola lütfen çıkmayın. Araştırmalarınızın sonucunda ulaştığınız veriler sizin için doğru veriler mi? Sizin için uygun mu? Okey, lütfen buyurun, tamamdır, devam edin. ICF tarafından bakacak olursak, ICF'in yani Uluslararası Koçluk Federasyonu'nun akredite etmiş olduğu bir program vardır. Bu da akredite eğitim programı diye geçen ACTP diploma programıdır. Diploma programları minimum 125 saatliktir. Benim diploma programımsa 174 saatlik bir eğitim programıdır. ICF'in ACSTH onaylı eğitim saatleri toplama eğitimleri vardır. Bunlar da farklı farklı kurumlardan veya aynı kurumdan eğitim saatleri toplayarak gerçekleştirdiğimizdir. Bir de CCE onaylı eğitimler vardır. 3 sene içerisinde 40 saatlik eğitimi tamamlamış olmamız koşuluyla ünvanlarımızı yenileriz. Biz PCC ve MCC'ler. Eğitim programlarımın içerisinde 20 saatten az olan eğitimlerimi tek başına aldığınız zaman CCE sertifikasyonuyla, 20 saatten fazla olan modüllerinden aldığınızda ACSTH sertifikasyonuyla, programın tamamını tamamladığınızda ise ACTP diploma programını tamamlamış olarak sizi mezun kılıyor. 3 ayrı sertifikasyonu da sağlayan bir ACTP diploma programı sağlayıcısıyım.